O güzel gözlerine derinden derine, tutmalıyım ellerinde, bırakıp gitme.
Çoraplara sakın gösterme.
Boynuna sarıldım heyecanı anlatamam, anlamaz kimse.
Döndür abi.
Kokun gelmeli, sen gibi kokamaz kimse. Kokundur beni bağlayan dirilişince gözlerimde, omuzuma gömülen saçların düşer hayalime.
Oğlum bir ne dedi yanlış böyle.
Canlanır sana olan hislerim gözlerini görünce, elim ayağım titrer sen dirilince. Yanına gelmek istesem de varamaz gelmez ayaklarım, ben gelemesem de sen gel, bıraktın yoldayım. Beklerim bir gün gelmeyi, sana bir tanem demeyi, ellerimi boynuna sarıp sana dönmeyi.